Selim.
Al işte. Buyur.
Çok oturdun.
Değil mi?
Şebnem beni çok mutlu ettinmiş. Yani belli bir yaştan sonra ebeveynlerimiz olmadan da dışarı çıkabiliyoruz.
Hiç haber yok. Nerede kaldı o?
Ay! Ne ayranmış ya? Yok ayran. Al şunu. Gibimsi. Ya kardeşim! Yapıştı kedi yavrusu gibi. Lego gibi girdik birbirimize. Hayret bir şey ya. <gasps> Bütün yıl öpüşeceğiz o zaman. Bir saniye bölüyorum ama siz benim aşk hayatım üzerinden iddiaya mı girdiniz? İtiraf itiraf yok. Bölüşün o parayı 25-25. Recep'im. Annem benim Recep'im. Ne yapayım, sen de beni böyle seviyorsun. Benim adım Şebnem Gürsoy. Ben adamı ezer geçerim. 17 yıl komada kalırsın, uyandığında adını bile hatırlamazsın. Her şey bilmenize lüzum yok Selim Bey. Haddinizi bilin yeter. Yok ya, aynı şey değil. Ya benimkine ceza, seninkine ölümüne susamak denir. Yani sanki Avusturya Macaristan veliahtını öldürmek gibi bir şey. Savaş sebebi.
Çünkü ben korkuyorum. İncinmekten korkuyorum. Kırılmaktan korkuyorum. Kaybetmekten korkuyorum. Bir daha toparlanamamaktan korkuyorum. Ama seni düşününce her şeyi göze alıyorum. Ve sadece sana şunu söylemek istiyorum. Selim, ben seni seviyorum.